Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü şahane, lezzeti harika olan, yiyen herkesin çok beğeneceği, kahvaltı sofralarınızın vazgeçilmezi olacak zeytin salatası yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Malzemelerimiz: 1 kase çekirdekleri çıkarılmış salamura kırma yeşil zeytinimiz, 2 adet taze yeşil soğanın sadece yeşil kısım yaprakları ince ince doğradık. Yarım demet maydanozumuz yine aynı şekilde doğradık. 1 kase iri kıyılmış ceviz, yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 tatlı kaşığı biber salçası ve 1 çay kaşığı kekiğimiz var. Şöyle bir borcam olabilir, bir kase olabilir, bir kabımızı alalım. İçine nar ekşimizi, kekik, biber salçasını ilave edelim. Nar ekşisi bir kaşık daha alalım. Bunu isteğinize bağlı bir kaşık da olabilir. Belki kaşık olmak zorunda değil. Zeytinyağımızı da ilave edelim. Ve iyice karıştıralım. Şimdi diğer malzemelerimizi koyalım. Yeşil zeytinimiz, soğanımız, maydanoz, cevizimizi de koyup iyice karıştıralım. Bunu ister kahvaltı sofralarınızda, isterseniz meze olarak da kullanabilirsiniz. Ama harika bir lezzet. İçine kendiniz farklı istediğiniz baharatlar varsa onları da koyabilirsiniz. Zeytin salatamız sunuma hazır. Üzerine biraz daha iri dövülmüş ceviz atabilirsiniz, isteğinize bağlı. Ve biraz da nar taneleriyle süsleyelim. Evet, tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.